Gelen vardı hocam. Sol tarafta biraz boşluk varsa ilerleyelim. Sağda hiç yer kalmadı. Size zahmet.
Evet, sola. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Adıyla. Her canlı ölümü tadacaktır. Sonra dönüşünüz bizedir, banadır. Yüce Rabbimizin dünya kainatına koymuş olduğu bu kanun gereği ölüm ve hayat kardeşimizin ayrılışını cenaze törenine katılmış bulunmaktayız. Bu kardeşimize Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin. Yakınlarına, başta ailesine ve kemerimize e, sabrı cemil eylesin. Bu kardeşimizin dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helalliğinizi ve hüsnü şahitliğinizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Bizler de bu hal ile hallenince huzur kıymetli hocalar.
Gelen yok hocam.
Allah için Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu.
Şimdi yukarı kaldırmaz arkadaşlar. Aşağıdan tutalım.
Sen bak işine.
Tamam.
Görüşürüz sonra.
Evet, elim bir kaza sonrası genç bir kardeşimizi daha on sekiz yaşında hayatının bağrında genç bir kızımızı biraz önce toprağa verdik. Tabii ki çok üzgünüz. İlçe olarak da çok üzgünüz. Allah ailesine sabırlar versin. Tüm yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yani şunu söyleyeyim, çok farklı şeyler söyleniyor ama şu anki AFAD ve savcılığımızın araştırmaları devam ediyor. Daha henüz net bir sonuç da yok. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Tekrar Allah rahmet eylesin, başımız sağ olsun.
Ben yazdırmam, yazdırmam.